Mesela Erdoğan Tansu Çiller'den çok daha kuvvetli, Demirel'den çok daha kuvvetli, Turgut Özal'dan daha kuvvetli. Biliyor musun niye? Çünkü bu adam o kadar kuvvetli oldu. Şimdi o her zaman Merkel ile, Almanya Merkel ile sık sık karşılıyor. Putin ile sık sık karşılıyor. Trump ile sık sık karşılıyor. Bu gösteriyor, bu artık çok kuvvetli. Onun elinde birkaç şeyler var. Ve büyük devletler ne zaman problemler var, bir şey veriyorlar. Yani mesela Rus bir şey istiyor, ona bir şey veriyor. Yani Türkiye'den bir şey istiyor, yüzden bir şey veriyor. Şu anda onlar sık sık karşılıyorlar. Bu çok.
Hı. Yani sen diyorsun Erdoğan yani dünyaya Osmanlı'yı getirecek diyorsun, yani o gücü var diyorsun.
Ama eski zamanda Evet. Bence getir, yavaş yavaş göndermiş. 109 yapmış. 130 yapmış. 130 yapmış.
Yani Almanya kabul eder mi peki bunu? Amerika kabul eder mi bunun Osmanlı'yı getirmeye çalışması?
Kabul edebilir. Neden yok? Bence kabul edecek. Onlar kabul edecekler. Yani çünkü Balkan artık Erdoğan'ın elindedir.
Peki sen Erdoğan'ın peki senin görüşün ne?
%100 değil ama
Sen getirmesini istiyor musun Osmanlı'yı yani getirsin mi diyorsun?
Yok yok. Hiçbir millet Osmanlılar artık istemiyorlar. Yani çünkü Arnavutluk 500 kaldı onun yani Türkiye'nin altında ve hiç okullar yok, bayrak yok, hiçbir şey yok ve çok geri kaldık. Çok geri kaldık. Biz Avrupa'nın içinde çok geri kaldık.
Ya.
Yani Osmanlılar hala at ile ve Avrupa araba ile. Yani çok çok geri kaldık.
Ya Osmanlı geleceğine komutan beni bu barış projesi gelsin herkes rahat etsin ya.